Herkese merhabalar. Adım adım beşten altıya hazırlanıyoruz dedik ve artık en sonunda son bir gün oldu ve şu anda artık beşten altıya hazırlık kampımıza hazırız. Yarın yani yirmi altı Temmuz'da beşten altıya hazırlık kampımız başlıyor. Dolayısıyla bugün kırk sekiz elli beş arasında altı yedi sayfa ödevimiz var. Onları çözerek matematik dersiyle yarın mükemmel bir başlangıç yapacağız. Sevinçliyiz, gururluyuz. Niye gururluyuz? Çünkü beşinci sınıfı bitirdik, altıncı sınıfa geçtik ve altıncı sınıf kanalındayız. Şimdi okul zili çaldığında sınıfın en çalışkanlarından biri İnşallah bizler olacağız. Adım adım geldik, üç dedik, iki dedik, bir dedik ve yarın inşallah kampımıza başlıyoruz. Alican Tatar demiş ki, Tonguç kampta neler olacak? Çok heyecanlıyım. İnşallah eksiklerimi bitirebilirim demiş. Alican hiç merak etme. Kampta sadece ama sadece sizler için başarı olacak. Ama çok yoğun ödevlerle mi? Hayır. Çok yoğun derslerle mi? Hayır. Tatil yine birinci sırada. Dinlenmek tabii ki birinci sırada. Çünkü altıncı sınıfa geçtiğimizde yorgun, argın, üf çok ders çalıştım diyerek başlayamayız. Dinlenmiş, güçlü, beynimiz rahatlamış bir şekilde başlayacağız. Ama zil çalıp da altıncı sınıfa girdiğimizde herkes bizi ne yapmalı? Hoş geldiniz deyip alkışlarla tamam teşekkürler diyeceksiniz. Tamam, ben Alican olarak evet beşten altı kampına katıldım. beşinci sınıfı güzel bir şekilde tekrar ettim. altıncı sınıfa harika bir ön hazırlık yaptım ama bu kadar alkış da fazla. Teşekkür ediyorum. Teveccühünüz diyeceksiniz. Ama bunun için ne yapacağız? Azıcık da olsa güzel güzel parça parça lokma lokma ödevlerimizi yapmamız lazım. Burada beşten altı hazırlık setimizden ödevler vermiştik arkadaşlar. Hemen şimdi almanızı söylemiştik zaten. beşten altı hazırlık setimizin içerisinde beşten altı hazırlık kitabımızdan arkadaşlar doğal sayılarda işlemler kırk sekiz elli beş arasını çözerek, matematikteki ilk testi çözerek mükemmel bir beşinci sınıf tekrar yapacağız. Ardından da altıncı sınıfa geçiş yapmış olacağız arkadaşlar. Hala kitap almayan arkadaşlarımız varsa Tonguç mağazadan ya da Tonguç kitapçılarından isteyebilirler arkadaşlar. Şimdi ön hazırlık yapmak için beşten altı hazırlık kitabımızı mutlaka alıyorsunuz. altıncı sınıf hazırlık yapıp beşinci sınıf tekrar yapmış oluyoruz arkadaşlar. Günün bulmacasına baktığımız harfleri sıralayıp doğru kelimeyi bulmayı unutmayın. Hadi bakalım yarın günün ödeviyle beraber beşten altıya hazırlık kampımız başlıyor. Ödevlerinizi tamamlamayı ve ardından da kamp videonuzu izlemeyi unutmayın. Şimdiden bizler de heyecanlıyız arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman hep birlikte yarın kampımıza güzel güzel başlayalım. Ödülü soru yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.